Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Değerli öğrencim Tonguç'la birlikte.
Merhaba hocam.
Nasılsın Tonguç?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim evladım. Yazım kurallarını işleyeceğiz bugün. Biliyor musun yazım kurallarını?
Biliyorum hocam, çok iyi biliyorum. Baş harf büyük harfle yazılır hocam. İlk harf büyük harfle yazılır.
Güzel. İlk harf büyük harf yazılı. Çok mantıklı bir cümle söyledim. Bakalım. Şimdi hemen senin anlattığınla başlıyorum. Cümleler, dizeler ve özel adlar büyük harfle başlar. Mesela burada ilk kelimemiz ne? Tonguç değil mi? Senin ismin.
Tonguç hocam.
Tonguç sevimli köpeği Karabaş'ı Sivas'tan getirtti diyoruz. Şimdi bunları neden büyük yazdığımızı biliyorsun değil mi?
Çünkü özel harfler hocam.
Evet, özel harf değil evladım, özel isim. Özel isimler bir kere büyük harfle başlar.
Özel isim.
Bir. İkincisi, bu da bir özel isim. Karabaş sonuçta bir özel bir köpek. Aynı zamanda şehir isimleri de özel ve cümlenin başında olsun ya da olmasın özel isimler de zaten büyük harfle başlıyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Şimdi devam edelim. Ünvanlar ve unvan olarak, bak burada ünvanı yanlış yazmışlar. Burada unvan olacak.
Unvan.
Evet. Unvan ve unvan olarak kullanılan akrabalık isimleri büyük harfle başlar Tonguç'um, tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi okulumuza bakanımız gelmişti diyoruz. B'yi büyük mü yazacağız, küçük mü yazacağız Tonguç?
Büyük yazacağız hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin.
Çünkü bakan bir ün- unvan hocam.
Evet, unvan. Peki buraların en tecrübelisi kimdir Tonguç?
Ali Dede'dir.
O zaman bak burada akrabalık dışında bir ünvanı var adamın, anladın mı? Yani buradaki dedeliği adamın böyle bir tecrübesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla buradaki D'yi de büyük yazıyoruz Tonguç.
Anladım hocam.
Şimdi gelelim ki ve D'ye. Bunu önceki videolarımızda göstermiştik ama burada bir kez daha göstermek istiyoruz. Eğer ki bulunan kelimede mesela evdeki hesap çarşıya uymaz demiş veya duydum ki beni unutmuşsun demiş. Ki kelimenin, ki bulunan kelimenin sonuna ler eki gelebiliyorsa bitişik yazılıyor Tonguç. Bitişik.
Ha, ler eki gelebiliyorsa.
Evet. Eğer kelimenin sonuna ler eki gelemiyorsa da ayrı ayrık yazılıyor.
Ayrı.
Şimdi mesela bakalım. Evdeki hesap çarşıya uymaz demiş. Evdekiler diyebiliyor mu Tonguç?
Ee, diyebiliyoruz hocam.
O zaman bitişik yazılıyor.
Tamam hocam.
Peki duydum ki beni unutmuşsun. Duydum kiler diyebiliyoruz mu?
Olmaz hocam, saçmalık.
Saçmalık. O zaman bunu ayrı yazmamız gerekiyor. Çünkü bu bağlaç olan ki, bu ise çekim eki olan veya sıfat yapan ki. Şimdi devam edelim. Yazım kurallarına bakalım. Devam ediyoruz. D'deyiz. D'de ise durum farklı. Bu sefer sonra ki falan koymuyoruz. Cümleden atıyoruz ya da ekliyoruz. D'yi cümleden atabiliyorsak Tonguç ayrı yazıyoruz evladım.
Tamam hocam.
Ama cümleden atamıyorsak da bitişik yazmalıyız.
Nasıl yani?
Hemen örnek veriyorum Tonguç'um. Zeki bir çocuksun, anlayacaksın. Tonguç dün evde yalnız uyumuş diyor. Şimdi buradaki D'yi atabiliyor musun Tonguç?
Tonguç dün ev yalnız uyumuş. Saçmalık hocam.
Saçmalık. O zaman cümleden atılamıyorsa bitişik yazılacaktı. Bakalım bitişik mi yazılmış? Evet.
O yüzden yapışmış korktuğundan zaten.
Aynen, zeki bir çocuksun. Maça biz de gelelim demiş. Buradaki D'yi atabiliyor muyuz Tonguç?
Maça biz gelelim mi? Olur hocam.
O zaman bunu atabiliyorsak her, her ne kadar cümlenin anlamı biraz değişse bile cümlenin anlamı bozulmuyor. O zaman cümleden atılabiliyor. Dolayısıyla da ayrı yazabiliyoruz evladım.
Maça kızı hocam.
Ne diyorsun evladım? Gene başladın garip garip şeyler söylemeye.
Pis yedili.
Evladım sakin bak, orada ceviz var. Ondan ye biraz, kendine gel evladım.
Pardon hocam.
Lütfen dikkatli ol. Şimdi harflerle yazılan tüm sayılar Ticari işlemler dışında, yani böyle çek senetler dışında ayrı yazılmalı Tonguç. Sayılara gelen eklere dikkat edilir. Sizin sınıfınızda kaç kişi var Tonguç?
Ee, yirmi dokuz hocam.
Kaç erkek kaç kız?
Ee, yirmi sekiz erkek bir kız.
Allah tövbe yarabbim. Oğlum orası bildiğin ahır olmuş, neyse.
<laughs>
Şimdi sınıfımızda yirmi dokuz insan var diyorsun.
Pardon hocam.
Gerçi neyse. Şimdi yirmi dokuzu şöyle yazacağız Tonguç bak. yirmi dokuz diye ayrı yazacağız. Anlaşıldı mı?
Ayrı mı yazılıyordu? Ben hep bitişik yazıyordum.
Tabii ki. Evet, hep bitişik yazıyordun ama artık bu videomuzdan sonra öğrendin, ayrı yazacaksın. Şimdi bir de şu çok önemli. Sayıların sonuna gelen ekler. birde, ikide, altıda, yedide, sekizde, dokuzda diyoruz ama üç, dört, beş sonu ünsüz benzeşmesi kuralına uymak zorunda. Sayılara gelen eklere dikkat edilir demiş.
Ha, üçte.
Mükemmel bir zeka. dört, muhteşem bir zeka.
dörtte.
beş, muhteşem yüzyıl diyorum sana.
beşte.
Aferin. üçte, dörtte, beşte diyoruz. üç yüz kırk beşe dikkat ediyoruz. Bir de bu sıra sayıları vardı ya. Bir inci, hani birinci, işte üçüncü, dördüncü, sekizinci, dokuzuncu.
Evet, evet.
Şimdi bunların yazımını yapalım. İkinci nasıl yazılır Tonguç?
iki, ha, N C I. Çünkü ikide zaten I var.
Aferin Tonguç. Muhteşem bir zeka. beş.
beş inci.
Ha, çünkü beşte i yok. altı.
E, altı e, N C I. N C I.
Mu- mükemmel bir zeka. yedi.
yedide I var. O zaman N C I.
Harika. Yedinci. İşte bunu da çok iyi bilmemiz lazım. Bunu da soruyorlar testlerde, sınavlar.
Anladım hocam. Çok net anladım.
Muhteşem bir zeka var Tonguç. Şimdi aferin, fazla güvenin gelmesin, sakin ol.
Yapabiliyorum. Kendime güvenim geldi hocam.
Şimdi ikilemelere gelelim. İkilemeler ayrı yazılır ve aralarına noktalama işareti konmaz. Hani bir tane şarkı vardı İbrahim Tatlıses'in, neydi? Ağardı bak saçlarım.
Lü- Lüle lüle.
Oğlum hiç mi dinlemiyorsun? Lüle bile saç ağrır mı evladım? Ağardı bak saçlarım tek tek diyordu. Hatırladın mı?
Ha, tek tek. Hocam o şarkıyı çok iyi biliyorum.
Söyle o zaman bir dinleyelim.
Tek tek. Ağardı saçlarım tek. Ne öyle bir şey hocam, pardon.
Dur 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 yapma dur vallahi yapma. Tavuklar tavuklar yumurtadan kesilecek neyse.
İğrenç hocam. Sesin çok kötü.
Şimdi ağardı bak saçlarım tek tek ayrı yazılıyor. Mesela tutuşup kaçlar nasıl tutuşsunlar? El ele. El ele de gene ayrı yazılıyor Tonguç. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Veyahut da ard arda dizilmişler. Bak bunun yazım hatasını soruyorlar sınavlarda. Art arda da böyle yazılıyor, tamam mı? Art arda bu şekilde yazılır.
Tamam hocam.
İkilemeler ayrı yazılıyor. Arasına da böyle virgül, noktalama işareti falan konmuyor.
Anladım hocam.
Ay ve gün isimleri, <clears throat> sesim kısıldı bak senin yüzünden. Ay ve gün isimleri genellik ifade ediyorsa küçük harfle. Belirli bir tarihe aitse büyük harfle yazılır. Şimdi sen doğum tarihini söyle bakalım bana Tonguç.
Ee, hocam e, otuz bir e, otuz bir on e, iki bin.
Biliyor musun doğum tarihini? Evet. otuz bir on ama on diye demeyelim onu, Kasım diye diyelim değil mi? Kasım ayı. otuz bir Kasım
Ha, o, ha pardon hocam.
otuz bir Kasım iki bin tarihinde doğdun. Yani şu anda dört yaşında mısın? Yok, on dört yaşında mısın Tonguç?
on, on beşe girdim hocam. on beşe giriyorum.
Hadi bakalım, eşek kadar oldun Tonguç, helal olsun. Peki buradaki K'yi büyük yazdık. Neden? Çünkü bel-, e, genellik ifade etmiyor. Burada net bir şekilde belirgin bir tarih var. Senin doğum tarihin. Biz her pazar balığa gideriz derken ise burada bir genellikten bahsediyor. O yüzden oradaki P'yi büyük yazmadık Tonguç. Anlaşılıyor değil mi?
Gerek yok. Anladım hocam.
Bak gözler çok fal taşı gibi. Şimdi kısaltmalar birden fazla sözcükten oluşuyorsa büyük harflerle, yani mesela T C C C yazmışız. Bunu yanlış yazmışız evladım. T C D D olacak bu.
T
T C D D, ha, D D.
Evet, Türkiye Aynen, bunu kime yazdırıyorsunuz evladım?
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları.
Bunlar hep böyle yanlış yazıyorlar. Ondan sonra biz düzeltiyoruz. Neyse. Şimdi okunuyor değil mi T C D D?
Evet hocam, okuyabiliyorum, okuyabiliyorum.
Dur iyice bastırayım da. Hah, şöyle oldu şimdi. T C D D dedesi T C D D'den emekliydi diyeceğiz. Peki nasıl diyeceğiz? T C D D'nin açılımına göre mi yapacağız eki? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'ndan mı diyeceğiz? Yoksa T C D D'den mi diyeceğiz?
Aa, o çok zor hocam ama bence açılıma göre yapacağız.
Hayır. T C D D'den kısaltmaya göre yapacağız.
Ha, kısaltmaya göre.
Anladın mı?
Orada ne yazıyorsa ona göre hocam.
Aynen ona göre. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'ndan diye dan yazmayacaksın buraya. T C D'den diyeceksin.
Tamam hocam.
Doktor Bilal Bey Lale Apartmanı'nın sakinlerindendir demiş. Bak burada D R'de küçük harfle yazdı. Niye? Çünkü doktor bir sözcüğün birkaç harfinden kısaltma. Lale Apartmanı A P T yazdı. Niye? Bir sözcük, apartman sözcüğünün kısaltılmışı.
Ha.
Ama Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları birden fazla sözcükten oluştuğu için burada ister istemez büyük harfleri kullandık. Devam ediyoruz. Tonguç, birleşik sözcükleri oluşturan sözcüklerin nasıl ayrı, nasıl bitişik yazılacağı seni endişelendiriyor mu?
Hocam geceleri uyuyamıyorum hocam.
<laughs> Evladım var ya, beni yarıyorsun gülmekten ya. Niye uyuyamıyorsun evladım? Atıyorsun, her zaman yanlış yazıyorsun zaten. Bir de uyuyamıyorum falan diye espri yapıyorsun. Bak şimdi Tonguç. Eğer sözcüklerden biri tür değiştirmişse, sözcüklerden biri mecazlaşmışsa ya da ses olayı yaşamışsa bitişik yazılıyor. Bu kadar basit. Bak şimdi. Gece ve kondu kelimelerini inceleyelim. Gece bir isimdir, kondu bir fiildir. Ama bu gece kondu artık bir isim oldu, öyle değil mi?
Gecekondu bilinen bir şey hocam.
Bir isim oldu yani. Konmak bir fiilken gece kondu bir isim oldu. Yemek bir fiil, miras yedi bir isim oldu, öyle değil mi?
Evet hocam.
Tür değişimi yaşanmış, o zaman bunları bitişik yazıyoruz Tonguç. Aslan ağzı. Şimdi aslan ağzında bir mecazlaşma yok mu? Aslan ağzı çiçeğinin aslanın ağzıyla bir alakası var mı Tonguç?
Hocam aslan ağzına benziyor diyorlar ama alakası yok tabii.
Dolayısıyla bir mecazlaşma var. Yani burada da bitişik yazılması gerekiyor. Peki hissetti ve kayboldaki ses olaylarını görebiliyor musun Tonguç?
Ee, his etti hocam. Etmek.
Evet, his etti derken burada bir S ünsüzü türemiş değil mi?
S gelmiş. Evet.
Muhteşem bir zekan var. S ünsüzünün türemesi bir ses olayı, dolayısıyla bu da bitişik yazıldı. Mesela hak etti ayrı yazılıyor. Niye? Çünkü bir ses olayı yok. Anlaşabiliyor muyum?
Evet hocam.
Terk etti ayrı yazılıyor. Çünkü bir ses olayı yok. Mutlu oldu ayrı yazılıyor.
Ha.
Çünkü bir ses olayı yok. Fark etti nasıl yazılıyor mesela Tonguç?
Fark etti ayrı yazıyor hocam.
Muhteşem bir zekan var.
Çünkü ses olayı yok.
İşte bu kadar Tonguç ya. Kayboldu da hangi ses olayları var sence? Var.
Ee, kayıp oldu derken B olmuş hocam orası.
Evet, P, B olmuş, I da düşmüş.
I düşmüş.
İşte bu yüzden de bitişik yazılı Tonguç.
Evet.
Bence bunu çok iyi anladın. Ne dersin?
Çok net anladım hocam.
Burası boş. Niye boş? Çünkü burada en çok yazımı karıştırılan sözcükleri yazacağız. Birincisi şeyle başlayalım. Şey sözcüğü daima ayrı yazılıyor Tonguç. Yani her şey, bir şey, bunları daima ayrı yazacaksın.
Ben hep bitişik yazardım hocam.
Bak televizyonlarda, gazetelerde, her yerde bunu bitişik yazıyorlar ama sen unutmayacaksın. Çünkü şey bir eşya demektir, bir kelimedir. Mesela sen kalemle atıyorum kapağı bitişik yazar mısın? Yazmazsın. Bunlar ayrı ayrı şeyler.
Saçmalık.
Kapak başka şey, kalem başka şey. Aynı şekilde şey sözcüğünde asla bitişik yazmıyorsun. Her şey, bir şey. Sonra bak devam ediyorum.
Herhangi bitişik yazılır. Herhangi bir şey bu şekilde yazılır Tonguç. Anlaşıldı mı?
Oo, üçü de ayrı mı yazılıyor hocam?
Üçü de ayrı yazılıyor. Sonra birçok bitişik yazılır Tonguç. Birçok. Ama pek çok ayrı yazılır evladım. Tamam mı?
Of, çok karışıkmış hocam.
Bunu biraz bunlar karışık olduğu için bunları öğretmek istedim sana. Sonra birdenbire bitişik yazılır Tonguç'um. Birdenbire bitişik yazılır. Bunlara dikkat et, tamam mı evladım?
Tamam hocam.
Şimdi devam edelim. <clears throat> Başka nelerimiz var? Aa, ödüllü sorumuz dersimizin sonu.
Başka bir şeyimiz yok mu hocam?
Harika. O zaman bu cümledeki kaç tane yazım hatası var? Bakalım kim doğru cevap bulacak? Merak ediyorum. Sen de bulabilecek misin?